Nezaket ve zarafet arasında nasıl bir ilişki vardır? Nezaket ve görgü ancak ailede kazanılır, şekillenir ve içselleştirilir. Kişi aile ortamında aldığı terbiye sayesinde toplumla uyumlu hale gelir. Böylelikle denebilir ki kişinin nezaketi ve görgüsü ailesinden izler taşır. Zarafet ise bireyin aile ortamında edindiği nezaket ve görgü kurallarının hayata geçirilmesi anlamına gelir. Dolayısıyla zarafet, kişinin oturması, kalkması, yemesi, içmesi, tavırları ve sözleriyle diğer insanlar üzerinde hoşa giden bir etki uyandırmasıdır. O halde şöyle özetleyebiliriz. Zarafet, nezaketin görünür hale gelmesidir. Dolayısıyla zarafet, incelik ve estetik duygusunu da beraberinde getirecektir.